Evet, fiyat 360 bin euro. Fiyat 360 bin euro. Didim Akbük. Evin balkonundan, zemin üstü birinci kattan size bir ev tanıtmaya çalışacağız. Adına villa, saray ne desek diyelim. Havuzumuz önümüzde, deniz de karşıda. Rampa değil, denize de yürüme mesafesinde aidatları henüz belli değil arkadaşlar. 20 tane, 21 tane villa vardı. 5 tanesi kaldı. 80 daireden kaç tane satıldı? Onlar da herhalde bitti gibi. Durum bu arkadaşlar. Yani 21 tane villadan efendime söyleyeyim 16 tanesi satıldı. Evet, 5 tanesi kaldı. Manzara bu ve biz buradan başlamak istedik. Aşağıya doğru ineceğiz. Burada iki odanın ikisi de denize nazır. Bahçeleri oldukça geniş. Site yönetimi henüz oluşmadı arkadaşlar. Dolayısıyla aidatlar da site büyük bir site olduğu için bakımlı, Akbük'ün en güzel sitesi büyük bir site olduğu için aidatları az olur arkadaşlar. Yani bazı sitelerde aidatlar işte 1500, 2000 falan. Burada muhtemelen benim öngörüm en fazla 400 lira falan olacak. Ve arkadaşlar çünkü parça çok, 100 kaç küsür var. Bu duvarın diğer tarafında banyo var. Bu ebeveyn banyolu. O da bu örnek villadır, evdir. Adına ne dersek diyelim. İşte örnek olduğu için eşyalı olarak size arz ediyoruz. Böyle evin dışından başlamadık ya, bazen böyle oluyor. Bazen böyle daha etkileşim oluyor. Bu da birinci oda. Zemin üstü birinci kattan birinci odayı arz ediyoruz. Birinci odamız bu. Şimdi birinci odayı bitirdik. İkinci odayı gösterelim. Üçüncü odayı, genel banyoyu, efendime söyleyeyim. Sonra salon, ayrı mutfak, sonra bahçeyi, sonra da iyi günler diyeceğiz size. Ve burası da sevgili arkadaşlar ikinci oda. Bu da ikinci odamız. İkinci odamız da bu. Yarın da muhtemelen Kuşadası'nda olacağız. Bu da ikinci odamız. İkinci oda ile az önceki birinci odanın önünde ortak bir balkon vardı. Yükseklikte gayet iyi. Yeni sıfır bir evden bahsediyoruz. <clears throat> Yeni sıfır bir evden bahsediyoruz. <clears throat> Eksik bir şey varsa arkadaşlar anlaşılmayan siz söyleyin. Biz tekrar size arz edelim. Bu da üçüncü oda. Buradan da kıyıdan köşeden deniz görüyor. Bu da etti üçüncü odamız. Üçüncü odayı gösterdikten sonra genel banyoyu göstereceğiz. Ondan sonra da aha, bu böyle arkadaşlar. Bu da üçüncü odamız. Sizin anlayacağınız şekilde niye yukarıdan başladın, aşağıda keşke başlasaydın. Onu da sizin anlayacağınız hale getireceğim birazdan. Ronay böyle istedi bugün, dedi böyle yapalım. Bu da genel banyomuz arkadaşlar. Gel buraya doğru. Gel. Aha, bu da duşakabinimiz. Evet. Aha, böyle iki panel var. Burada da çamaşır makinesinin yeri aşağıda da var ama buraya da koymuşlar. Hilton dolaplar, klozet, duşakabin. Ve bu da merdiven kovası. Bu da çatıya çıkış için bu yasal olarak zorunludur. Onu da bilin. Merdiven geniş, rahat. Bunlar da yanınca daha güzel olurdu. Yakmadık mı onu? Ve geldik.
Belki de böyle daha iyi anlaşılır. Aha. <clears throat> Olmazsa videonun sonunda böyle dışarıdan böyle hemen hemen oda göstereceğiz. Burası mutfak, burası salon. Bu çelik kapıdan geldik. Burada koridorumuz var. Burada da bir ayak yolu var. Şimdi mutfağı gösterelim. Teşekkürler Ronay. <clears throat> Kapıdan direkt geldik. Bu mutfak. Mutfağımız bu. Aha, burada buzdolabı, çimson tezgah, bulaşık, tencere yıkama yeri, ocak, dablumbaz. Mutfağımız bu. Önünde terası da göster. Biraz topuğun bir yere değmesin. Git çimlere bas. Çimden yüzünü mutfağa çevir. Heh. O havuzda insanlar çıkmasın. Bu Ronay, ha bu terası göster. Ha şuraya gel ki şurada dur. Mutfağın önündeki terası göster. Aha, bu mutfağın önünde deniz manzaralı bir teras. Mutfak da burada ve salonun önündeki terasımız da bu. Bahçeyi de göstereceğiz. Evet. Şimdi mutfak bu tarafta kaldı. Mutfak bu tarafta kaldı. Salonumuz da bu arkadaşlar. Salonumuz da bu. Salondaki terası gösterdik. Değil mi? Bitti. Heh. Koridoru göstermiştik. Burada bir lavabo var. Onu da gösterelim. Evet. Oluşu olmayışından 1 milyon kat iyi. Aha, burası da bu. Şimdi çıkalım dışarıyı gösterelim. Heh, sevgili Ronay. Böyle çıkabilirsin. Önüne al. Denizi göstere göstere git. Ondan sonra yüzünü bu tarafa çevirirsin. Bahçeyi gösteririz. Heh. Çok fazla havuzu gösterme. Tanımadığımız insanlar bizi azarlayabilir. Ve diğer evin bahçesine gir. Yüzünü bu tarafa çevirince kimse bir şey demez ama onları çekince sıkıntı olabilir. Çünkü insanlar haklıdır. Mahrem. Gerçi herkes de orada ne güzel. Arkadaşlar bahçede bu. Bakın bahçemiz bu. Kocaman geniş bir bahçe. Binanın dış cephesi de işte kendiliğinden izolasyonlu blok tuğlalar kullanılmış. Efendime söyleyeyim üstüne artı fileli mantolama kullanılmış. Salon burası, mutfak burası, hamak burası. Efendime söyleyeyim. Binamızın arkası da böyle yani. Bütün hepsi birbirinin aynısı. Her evin kendine ait otoparkı var. Bir de binanın bu cephesini göster Ronay. Ronay sana zahmet bir de bu cephesini göster. Heh. Bir de bu cephesini göster. Ondan sonra binanın bu cephesi de böyle. Gösterdin değil mi? Bir de nereden geldik? Nizamiye de diğer tarafta arkadaşlar. Nizamiye derken orada bir güvenlik var. Oradan böyle plaka okuma vesaire var. Oradan da işte plaka okunduktan sonra eve geliyoruz. Evin arkasını da bir gösterelim. Evin arkasını bir göster. Oradan böyle gel. Yok bu çelik kapı tarafı. Gel.
Değerli arkadaşlar, bu da merdiven kovasını aydınlatmak için. Burada bir depo var. Onu da söyleyeyim. Bakın. Burada bir depo var. Ondan sonra burayı da göster. Ha, bu da evin arkası. Evin arkasında gösterdik. Bu da komşumuz. Evler birbirinden uzak. Aha, ev bu. Buradan da böyle bir vuralım yaylanalım. Ev bu arkadaşlar. Ha, şimdi gel. Gel tekrar böyle bir eve girelim. Ha, geldin. Rona, o karşıdan salonu göster. Sonra mutfağı göster. Yüzünü. Ha, burası salon. Burası salon. Salonu bir göster, sonra mutfağı göster. Sonra mutfaktan odalara çıkarız. Burası salon arkadaşlar. Gösterdik. Heh. Burası mutfak. Burayı da gösterdik. Muhtemelen 70 metre civarında, 70 de üstü, 140 metre civarında bir evden bahsediyoruz. Ondan sonra ve burası da hani bir oda buradaydı. Bir oda burada. Ha, affedersin Ronay. Bu böyle şeye nazır, denize nazır. Böyle denize nazırlarını da göster. Kaç dakikadır nazır nazır diyoruz?
8.
Heh, tamam. Bu nazırlığı gösterdik. Şimdi gel diğer tarafı da gösterelim. Gösterelim, gösterelim, kıralım, vuralım. Aha, bu da ikinci oda. Tamam. İlk başta başlamıştık. Burada banyo vardı. Herhalde anlaşılır gibi yaptık. Detaylı göstermiştik böyle. Burası da üçüncü oda. Tamam. Burası da banyo. Evet arkadaşlar, evlerin en güzeli sizin olsun. Saygılarımla iyi günler.